Evet, Kazakistan'dayız. Ee, gıda kolilerimizin dağıtımına devam ediyoruz. Şu anda e, Razik abimize gıda kolisini teslim edeceğiz. E, gece kondusunda kalıyor. Allah-u Teala sizlerden razı olsun. Hayırlarınızı kabul eylesin. Nereye bırakalım? Buraya mı bırakalım?
Ayke барады.
He.
Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Сіздерге де қабыл болсын.
Amin.
Алла сіздерге көпні берсін.
Amin.
Осындай Қазақстанға қош келдіңіз.
Eyvallah.
Мынандай жігіттерге амандық берсін, аман сияқты. Мәдрәселерге, мешіттерге амандық берсін, тыныштық болсын. Ауаларымыз тыныш болсын. Соғыс болмасын. Бәріміз біргелесіп, достығымыз әбәди болсын, сау болайын, қажеті болса, тапқанларыңа берекесін берсін.
Amin.
Аллаға
Amin.
Бар, бар, бар. Мен апарамын.
Help Yetim olarak e, Ramazan iki bin yirmi beş programımız dahilinde şu anda Kazakistan'dayız.
Көтере алмайсың, ауыр.
Gıda kolilerimizin dağıtımına devam ediyoruz. Mahallelerde gezerek e, gıda kolilerimizi teslim ediyoruz. E, bu konuda yardım eden bütün e, Help Yetim hayırseverlerine teşekkür ediyoruz. Daireye çıkıyoruz yukarı.
Evet, şey engelliymiş.
Tamam, ver, ver alayım onu.
Ben yardım ediyorum. Hocam bizde şeyimiz olsun.
Selamünaleyküm.
Балам қалайсың? Ораза қабыл болсын. Мына Түркиядан келген нелер
Hocam girebilir miyiz içeri?
үйленгені қайсысы? Біреу біреуін ғана.
Şu anda burada bu gıda kolisini bıraktığımız evde e, daha önceden imamlık yapan, korona döneminde vefat eden e, bir hocamızın evi. Yedi yetimi var burada. E, bir büyük oğlu budur. E, evin geçimi ancak onun eliyle veya gelen gıda kolileri yardımlarla ancak geçimlerini sağlıyorlar. E, buralardan da bu bölgelerden de yardımlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz.
Медреседен өткенде де келген. Сен жоқ едің ғой,
Gerçekten ihtiyaç sahibi aileler, mağdur aileler, yetim aileler çok burada.
естіп жатсың ба?
Sizlerin yardım ve desteklerini bekliyor. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Скамейка қойып қойсыңдар. Şuraya koyalım.
Ama bilseler
Söyleyeceğim şimdi. Hanımı burada.